Biz artık milli bir muhalefet istiyoruz. Milleti bölen, insanları kutuplaştıran bir muhalefet istemiyoruz. Sırf seçimi kazanabilmek, iktidarı devirebilmek uğruna teröristlerle ittifak yapan bir muhalefet istemiyoruz. Kasetlerle gelen, genel başkan olan, hatta zorda kalınca kendisi dışındaki muhalifleri bile kasetle, şantajla ekarte eden bir muhalefet istemiyoruz. Kendi ülkesinin yapmış olduğu otomobili, uçağı, gemiyi, silahı, teknolojiyi bile beğenmeyen bir muhalefet istemiyoruz. Hele bütün bunları birilerine peşkeş çekmeyi düşünen, mandacı kafadan hala kurtulamayan bir muhalefet istemiyoruz. Milyonlarca insanın etkilendiği afetlerden bile yalanla, algıyla rant kasmaya çalışan bir muhalefet istemiyoruz. Sosyal medyada fonladığı sayfalarla her gün sayısız yalan haber üretip çamur at, izi kalsın mantığıyla hareket eden bir muhalefet istemiyoruz. Azerbaycan'a yardım ettiğimiz için üzülen, Suriye ve Irak'ta sınırlarımızı korumamızdan rahatsız olan, yurt içi ve yurt dışı operasyonlar yapmamızı istemeyen muhalefet istemiyoruz. Bir kez olsun, bir kez olsun ağzından iyi yapmışsınız, helal olsun lafı çıkmayan, aksine her güzel işi karalamak için adeta çırpınan bir muhalefet istemiyoruz. Biz artık milli bir muhalefet istiyoruz. İngiliz'in, Yunan'ın, Ermeni'nin çocuklarından değil, bu milletin çocuklarından oluşan bir muhalefet istiyoruz.